Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Bolu Dağı'na ilişkin sosyal medyadan yaptığı açıklamada dağın isminin Düzce Dağı olarak değişmesi gerektiğini söylemişti. Türkiye'nin kamuoyuna düşen ani çıkışı dair yeni bir iddia gündeme geldi. Bolu İl Genel Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Erhan Beykoz, Düzce Dağı konusunun gündem değiştirmek için ortaya çıktığını ifade etti.
Çok kısa zaman önce 1999 Kasım depreminde bizden ayrılan Düzcelilerin Bolu Dağı'yla ilgili adına şiirler, şarkılar, türküler yazıldığı, adına filmler çekildiği Bolu Dağı'nın adının değiştirilmesiyle ilgili gereksiz, mesnetsiz ve fütursuz bir açıklamanın ne kadar yanlış olduğunu sizler de çok yakından bilmektesiniz. Ve şunu da çok iyi biliyorum ki haklı olarak hükümette olmanın ve bu konuyu gündeme getiren arkadaşın, eski bakanın sizlerin çok yakınında olmasından dolayı bir şey diyememeniz bizler tarafından da hoş karşılanıyor.
Beykoz, Yığılca'da altın aranacağını belirtti.
Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri olarak bu konunun gündeme getirilerek Yığılca'da yapılacak 800 hektarlık alanda altın aramanın üstünü örtmek olduğunu bizler de çok iyi biliyoruz. Ve orada çok gereksiz bir adamının çıkıp Bolu Dağı'nın adının olduğu yere sticker'la Düzce Dağı yazması da oldukça yanlıştır. Bu konunun artık gündemden düşerek herkesin hak ettiği gibi, hak ettiği ismiyle anılmasını istiyoruz. Sayın Faruk Özlü'yü de buradan daha doğru Düzce'nin sorunlarıyla, Düzce'nin ekonomik işleriyle, Düzce Belediyesi'nin yapılması gereken yatırımlarıyla ilgilenmesine davet ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.